Şöyle göstereyim. Merhaba arkadaşlar. Yani en sevdiğim budu. Tekisi kayboldu. Bebeğimin ayakkabısı. Bu arada ne yapalım? O zaman size ne göstereceğim? Bebeklerin üstünü giydirip çekelim bebekleri. Hadi. Şöyle bebek evi yapalım. Şunu anlayayım. Hemen. Bebek evi güzel olmalı.
Yani ablam bebeklerin üstüne kediyor, bakmayın. Yani çok güzel aslında da. Ablam da elleme diyor.
Evet, sinirliyim çünkü gettoş olduğu için kendi.
Yani gettoş ona geçiyor da. Sen sana da soyadında kimliğinde yasandı yani. Yani şimdi kaplama geçti o.
Git o biz.
Ablam bana obis demeyi tutturdu. Yani
çünkü adı Gettoş obis. Adındır, soyadındır, kimliğinde de yazandır.
Kimliğini ben dedim.
Tek kendi kimliğinde yazandır dedi. Ama ben Gettoş obis kimliğinde yazandır demedim.
Soyadındır dedim.
Kimliğinde yazandır dedim.
Eşek soyadında kimliğinde yazandır.
Eşek kime dedin?
Sana.
Eşek obis. Adındır, soyadındır, kimliğinde yazanlar.
Sana da eşek yaşıyor.
Hadi arkadaşlar. Bekle, daha üstünü giydireyim. Bebeğin üstünü hazırladım. Göstereyim. Çekil lan Gettoş.
Yani Gettoş ona geçiyorsun. Sen adın da kimliğinde yazandır, soyadındır.
Çekil.
Çekil.
Bir daha öne geç. Bekle. Arkadaşlar bu arada bebeğin üstünü giydiremedim şunun yüzünden.
Aa,
Bebeğe de güzel bir şey giydiriyorum. Hani bebeğe başka şey giydireceğim. Mecbur kaldım. Beyaz bir şey giydiriyorum.
Arkadaşlar ablamı göstermek için kediydim ama ablam tutturdu.
Hayır arkadaşlar, bu başka bir video.
Veydo mu?
Video demedim. Akıllı yok, beyni yok.
Ama senin ablamın aklı beyni yok. Veydo dedi. Söyleyeyim size.
He, ben öyle bir şey demedim.
Kimliğinde, kimliğinde yasandı, kimliğinde yasandı.
Arkadaşlar bir ara veriyoruz. Bebeğin üstünü giydikten sonra bir daha sizi arayacağım. Hadi.